Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market 12 Eylül 2025 Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. TCL marka 65 inç Google TV 29.900 lira. Tecno Spark 30 cep telefonu 7.990 lira. Dijitsu 65 inç Google TV 22.950 lira. Dijitsu 43 inç Full HD Google TV 9450 lira. Akrobat masa lambası 399. Kobra kablolu mouse 999. Black Shark kulaküstü kulaklık 1690. Casper Via X40 cep telefonu 8490 lira. Polo Smart akım korumalı priz 399 lira. Uzaktan kumandalı Bluetooth hoparlör 299 lira. Şarj data kablosu 149 lira. Kumtel beyaz turbo cam ankastre set 9450 lira. Kumtel siyah turbo cam ankastre set 8990 lira. K-Smart semaver 1990 lira. Kumtel dijital mikrodalga fırın 2490 lira. Fakir Türk kahve makinesi 990 lira. Geske masaj cihazı temizleme ve ısılı 1490 lira. Yüz temizleme fırçası 49 lira. Heyfer saç kurutma makinesi 699 lira. Sırt masaj topları 199 lira. Ağız duşu 1349 lira. Fakir ikisi bir arada dik süpürge ve el süpürgesi 1749 lira. Polo Smart vakumlu kupalama masaj aleti 499 lira. Siyah nokta temizleyici 299 lira.
Şarjlı banyo mutfak temizlik fırçası 299 lira. Şarjlı kişisel blender 549 lira. Tefal karnıyarık tencere 1390 lira. Tefal sahan 799 lira. Tefal manuel rondo 649 lira. Gürel porselen 18 parça rölyefli porselen yemek takımı 1250 lira. 6 kişilik 12 parça cam kahve fincan seti 209 lira. Üçlü cam dondurma tatlı kasesi 89 lira. Altılı cam kupa 149 lira. Paşabahçe altılı şelale çay bardağı 169 lira. Lav kapaklı sürahi 129 lira. Gold yıldız kulplu kupa 189 lira. Paşabahçe kavanoz 20 lira. Kavanoz kapağı çeşitleri 2,5 lira. Tek fiyat mutfak gereçleri 99 lira. Tek fiyat ürünler 39 lira. Dörtlü saklama kabı 39 lira. Kare kahvaltılık 149 lira. Pratik yumurtalık 109 lira. Üçgen uçlu saklama kabı 69 lira. Çok amaçlı mutfak makası 89 lira. Çelik mutfak gereçleri 99 lira. İkili peynir bıçağı 129 lira. Çay süzgeci 59 lira. Üçlü meyve bıçağı 39 lira. Derin organizer 59 lira. Onlu silim askı seti 49 lira. Askılı çöp kovası 139 lira. Tekerlekli düzenleyici 3 katlı 189 lira. Katlanır çamaşır selesi 199 lira.
Oyun sahnesi 799 lira. 5 raflı kitaplık 1400 lira. Sevimli peluş oyuncaklar 149 lira. Karma oyuncak hayvanlar 49 lira. Kartela blok oyuncak 99 lira. Hava araçları 179 lira. Ahşap masaüstü çift taraflı yazı tahtası 359 lira. Barbie 65. yıl özel pembe elbiseli bebek 325 lira. Yapboz araba 249 lira. İkili boyanabilir mat 79 lira. Cırt cırtlı okumayı öğreten kitap Yaz Sil 289 lira. Japon yapıştırıcı 29 lira. Masaüstü kırtasiye seti 129 lira. Barbie kırtasiye seti 69 lira. Boyama seti 99 lira. Kumbara 45 lira. Bitmeyen sticker kitabım 129 lira. Külahta kalıplı oyun hamuru 25 lira. Yazı tahtası 59 lira. 4 puzzle bir arada 69 lira. Hareketli sürgülü karma kitaplar 99 lira. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları Hikaye Kitapları 39 lira. Dünya Klasikleri Hikaye Kitapları 25 lira. Sticker çeşitleri 29 lira. Süper Kar metal arabalar 129 lira. İkili makas seti 79 lira. Ören bayan üçlü yumak dora 109 lira. Üçlü yumak favori 119 lira. Üçlü yumak favori batik 139 lira. Pijama alt kadın 189 lira. Pijama alt erkek 189 lira. Koltuk örtüsü 159 lira. Düz dikişsiz bone 49 lira. Fırfırlı dikişsiz bone 65 lira.
Flamlı eşarp 85 lira. Yazma 85 lira. Penye şal 85 lira. Lastik 3 santim 135 lira. Yuvarlak lastik 49 lira. Bebe lastik 49 lira. Naylon masura ipi 39 lira. Dikiş ipi ikili 119 lira. Üçlü file çanta 75 lira.